Diyarbakır'da ailelerin dağa kaçırılan evlatları için HDP Diyarbakır İl Başkanlığı binası önünde başlattığı oturma eylemi birinci gününe girdi.
Gördüğünüz gibi 1000 gündür bu halkın çocuklarını çalan partinin önünde evladımın mücadelesini veriyorum. Oğlum daha 15 yaşındaydı. 15 yaşındaki oğlumu 7 yıldır ölmüş mü kalmış mı bilmiyorum. Oğlum HDP tarafından kandırılmıştır. Ben oğlumu HDP'den almadan asla buradan kalkmayacağım. 1000 yıl da geçse ben buradan evladımı almadan buradan kalkmayacağım.
Oğlunun HDP'ler aracılığıyla dağa kaçırıldığını iddia eden anne Hacire Akar, HDP İl Başkanlığı binası önünde 22 Ağustos 2019'da oturma eylemi başlattı. Akar, oğlunu teröre kurban vermemek için başlattığı kararlı mücadele sayesinde 24 Ağustos 2019'da evladına kavuştu. Akar'ın kararlı eylemi ve yaktığı meşale Türkiye'de birçok aileye cesaret ve umut oldu. Aileler 3 Eylül 2019'da HDP İl Başkanlığı önünde evlat nöbeti başlattı.
Kararlı duruşumla öncelikle büyük bir zafere ulaştım. Ciğerparemi evladımı kurtardım. Çünkü doğru adreste oturdum ve evladımı kaybettiğim yerde aradım. Sesimi basın mensupları sayesinde evladıma ulaştırdım. Allah basın mensuplarından da razı olsun. Evet, Ayşegül Biçer kazandı. Aslında bu zafer Türkiye Cumhuriyeti'nin zaferiydi. Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Bakanımız Süleyman Soylu'nun, kolluk kuvvetlerimizin, güvenlik güçlerimizin yaptığı mücadeleyle zafere ulaştım. Aslında 1000 gündür bu anneler orada oturuyor, büyük zaferlere ulaşıyor. Her katılan yeni bir aile Kandil'e yeni bir bomba demektir. Her koparılan bir çocuk PKK'da büyük bir çöküş demektir. Anneler işte bunu yapıyor. Allah'ın izniyle bu anneler bu kararlı duruşuyla PKK'yı tarihin en karanlık sayfalarına bir daha açılmamak üzere kapatacaktır.
Ben Hakkari Şemdinli'den gelmişim. Ben iki evladım için gelmişim. Benim bir evladımı HDP ve PKK kaçırıp dağa götürdüler. Bir evladımı da kardeşinin peşinden dolaştığı için şehit ettiler. Bugün bizim 1000 günümüzdür. 1000 gün 1000 günde üstünden geçerse biz evlatlarımızı onlardan almadan biz buradan gitmiyoruz. Diyarbakır anneleri ve babaları HDP ve PKK'nın belini kıracağız.
Ben 2014'te de HDP'ye, PKK'ya karşı baş kaldırdım. Gene Diyarbakır'da Kapı Meydanı'nda eylem yaptım. Biz eylemimize kararlıyız. 1000 gün geride kaldı. 100.000 gün de geride kalsa biz onların kapısında kalkmayacağız.
10 bin sene de geçse biz bu HDP'nin kapısına kalkmayacağız. Biz HDP'nin, PKK'nın yüzünü bütün dünyaya gösterdik. Bunların kirli yüzlerini. Bunlar bütün ailelerin evini yıktılar. Ben bu fotoğrafı hani hatırasız getirdim, ben buradan duvarına vurdum HDP kapısına. Çünkü evladımız hepsi buradan gitti. Burası meclis kapısı, arkası Kandil kapısı.
Evlatlarının terörün batağından kurtarmak isteyen ve Türkiye'nin dört bir yanından gelen diğer ailelerin de katılımıyla sayı her geçen gün artarak 301'e ulaştı. Eylemde 35 aile terörün pençesinden kurtardıkları evlatlarına kavuşmanın sevincini yaşadı.